Üç arkadaş, kışın tadını çıkarmak için ormanın derinliklerinde bir tatil planlar. Her şey harika başlar. Ta ki beklenmedik bir kar fırtınası her şeyi alt üst edene kadar. Telefonları artık çekmiyordur. Arabalarının olduğu yollar ise tamamen kapanmıştır. Geri dönebilmek için tek bir şansları vardır. Ormanın içinden geçen eski bir kestirme patika. Ama patikanın başında durduklarında kalplerine bir korku düşer. Tozlanmış eski ahşap bir tabela üzerinde çiviyle kazınmış bir yazı vardır. Gece bu ormanda kalanlar sabahi görmedi. Bu uyarıyı gördükten sonra paniğe kapılırlar ve adımlarını hızlandırırlar. Tek amaçları hava kararmadan ormandan çıkmaktır. Ancak birkaç dakika yürüdükten sonra içlerinden biri dona kalır. Diğerlerine sessiz olmalarını işaret eder ve karın üzerindeki izleri gösterir. bir, iki, üç ve dört. Ayak izleri üç kişiye ait değil, dört kişiye aittir. Daha da korkuncu, o dördüncü iz sürekli olarak onlara çok yakın bir mesafede, sanki hemen arkalarındaymış gibi belirip duruyordur. Ama etraflarında hiç kimse yoktur. Gece çöktüğünde başka çareleri kalmaz. Ateş yakıp korkuyla birbirlerine sokularak beklemeye başlarlar. Tam o sırada ormanın zifiri karanlığından ince bir düdük sesi duyulur. Sesin geldiği yöne döndüklerinde arkalarındaki karın bir anda çöktüğünü fark ederler. Sanki orada görünmez biri ayakta duruyormuş ve az önce bir adım atmış gibi. Arkadaşlardan biri titreyen bir sesle fısıldar. Biri, biri bizi takip ediyor. Sabah olduğunda güneşin ilk ışıkları ormanı aydınlatır. Ancak ateşin başında artık sadece tek bir kişi kalmıştır. Diğer ikisi gecenin karanlığında kaybolmuştur. Hayatta kalan son kişi titreyerek ayağa kalktığı sırada karşısında duran şeyle kanı donar. Tam önünde kendisinin tıpatıp aynısı olan bir adam durmaktadır. Tek bir farkla yere düşen gölgesi yoktur. Adam yüzünde rahatsız edici bir gülümsemeyle ona doğru fısıldar. Asıl sen kayboldun. Ben değil. Çünkü bu ormanın korkunç bir sırrı vardır. Buraya giren hiç kimse kendi kopyasıyla yüzleşmeden dışarı çıkamaz. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.